Bütün hızıyla devam ediyor. Ne devam ediyor? Bir akıllı, bir deli. Yine Ada T V, yine yirmi otuz oturmuş seyrediyorsunuz şimdi bizi. Biraz sonra e, alemin, Kıbrıs'ın en güzel, leziz, tatlı, böyle her evde bulunan e, Özlem Süt mamulleri yapan firmasına gideceğiz. O firmada ne güzel, ne güzel Özlem kayısıları var, oradan içeceğiz. Ama şimdi programımıza başlarken sizi mutluluk ve sevgiyle selamlıyorum efendim. Şimdi e, Özlem Süt dedik, Özlem e, Hellim dedik ve Özlem güzel meyve suları. Ne? Şeftali, kayısı, hepsi sırayla gelecek Özlem'den. Ama şimdi biz programımızı sunuyoruz. Bizim program bütün hızıyla devam ediyor. Devam ediyor. Bu güzel programımızın en büyük sponsoru Ektam. Ektam Kıbrıs Limited Şirketi Pepsi ve Twist. Efsane geri döndü Pepsi. Ve de daha bir sürü yedi gün, daha bir sürü mamulleri. Hep Kıbrıs'ta mamul, mamulleri burada yapılıyor. Bu Pepsi'nin her evde olması gerekir ve gerekiyor zaten. Zaten içiyorsunuz, afiyetler olsun. Pepsi. Pepsi iç, Pepsi'de kal. Her yerde, her evde, her restoranda. Evet, şimdi e, Pepsi'den sonra bizim Alpet de var. Kırnı piliçleri de var. Sonaks'ımız var. Sonaks araba temizlemesi, arabanın yıkanması, arabanın bütün parçaları her her zaman bizim Ecevit Caddesi'nde Sonaks. Mustafa kardeşimizin ve usta elemanların yanında. Evet. Evet, şimdi şimdi gidiyoruz Özlem Süt mamullerine. Bakalım neler yapacaklar. Bizim Özlem Hanım neler bize yedirecek, neler söyleyecek. Haydi bakalım Özlem Süt mamullerine. <laughs>
Her yanı gül bahçesi, mehtaplı her gecesi. Aşkım için böylesi bir gönül arıyorum.
Her yanı gül bahçesi, mehtaplı her gecesi, aşkım için böylesi bir gönül arıyorum.
Hep huzur bulacağım, temelli kalacağım. Hep huzur bulacağım, temelli kalacağım.
Sevgili olacağım bir gönül arıyorum. Sevgili olacağım bir gönül arıyorum.
Her yanı gül bahçesi, mehtaplı her gecesi. Aşkım için böylesi bir gönül arıyorum.
Her yanı gül bahçesi, mehtaplı her gecesi, aşkım için. Evet, selam sevgiler Ada T V'den bizi izleyen tüm dünya, tüm Müslüman ülkelerinin bayramını kutluyorum. Ramazan'ını kutluyorum efendim. Yine Ada T V'desiniz. Her gün yirmi otuzda yayınlanan bu güzel programımız Bir Akıllı Bir Deli. Tabii ki deli benim, akıllı Müslüm Baba. <laughs> Ama burada deli olmak hakikaten bir menfaat değildir. Deliyim çünkü ben. Niye deliyim? Buna deliyim. Özlem, özlem kayısıya. Bunun şeftalisi de var. Allah Allah. İçtin mi içtikçe içiriyor. Kayısısı ve de ve de şeftalisi. Hele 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 Özlem süt mamulleriniz biliyorsunuz zaten. Ona laf yok. Tüm Kuzey Kıbrıs'ta bir numara. Özlem süt mamulleri. Evet. Şimdi Özlem Süt'teyiz biz. Özlem Süt, süt ekipleri bakın ellerinde Özlem neymiş?
Özlem.
En büyük.
Özlem.
Bir daha en büyük. Özlem. Evet. Özlem kayısı, Özlem süt mamulleri. Burada başka ne var? Bağıra ara söyleyin bakayım.
Özlem Kayısı.
Özlem Hellim. Hellim ya bak, hellim. Hellimde de bir numara. Geçen bana bir paket verdi. Allah Allah, yedikçe yedim. Koydum buzdolabına, otelde kalmama rağmen ille de dedim buranın hellimi. Nerenin? Özlem'in tabii. Hellimi de güzel buranın. Bu sütü de zaten bir numara. Ayrıca şimdi yeni mamulü kayısı, lezzet. Yüzde yüz, yüzde yüz hepsi güzel meyve suyuyla sıkılmış ve bomba. Sanki e, kayısıyı Malatya'dan alıp koparıp yiyorsunuz. Malatya kayısısı ve şeftalisi de olacak. O da Bursa'dan gelecek ve yapılacak ve yapılıyor. İçiliyor burada. Evet. Özlem Hanım'la biraz sonra görüşeceğiz yukarıda. Müslüm Baba da var zaten. Müslüm Baba e, çalışan elemanlara ben ve o güzel şarkılar söyleyeceğiz. Türküler söyleyeceğiz. Burayı eğlendireceğiz. Zaten bu mekan Lezzet mekanı adı üzerinde Özlem. Herkesin özlediği sabahları süt içiyorsunuz. Sonra yemekten sonra veyahut da akşam iftarda Özlem Nekar. Yani kayısı ve şeftalisi ve de kirazı ve de çileği hepsi çıkacak onların sırayla. Önce önce kayısı. Kayısı. Kahvaltıda da yenilir. Niye yenmesin? Lafa bak, kahvaltıda yenilir yavrum.
Kahvaltıda Özlem Ellim.
Özlem benim kahvaltıda var. Süt zaten var. Başka ne var? Gelin bakayım şunlara bir geleyim. Başka ne var?
Tatlıda da vardır. Özlem Ellim kullanılır.
Özlem kayısı.
Özlem vişne.
Özlem şeftali.
Özlem Ellim.
En büyük?
Özlem.
Evet, Özlem değil şimdi. Özlem elemanları dört dörtlük. Özlem Hanım zaten bir numara. Bizi kandırdı. <laughs> Kandırdı dedi yani bana özel olarak şarkı söyleyeceksin dedi. Programda dedim tamam tamam söyleyeceğim. Ben de ona dedim ki sana reklam yapacağım bomba gibi. Müslüm Baba ile beraber geleceğiz dedim. Zaten sizin reklama ihtiyacınız yok. Ama fakat ve lakin burası e, Kıbrıs. Burada ilk kez bir Ramazan'ı Müslüm Baba ve Yunus Bülbül'le Ada T V kutluyor. Ve biz de kutlayalım dedik. Özlem Hanım nezaketen yok demedi. Gelin dedi ve geldik. Neymiş efendim en büyük?
Özlem!
Özlem süt mamulleri diyeceğiz efendim. En büyük?
Özlem süt mamulleri.
Bir daha.
Özlem süt mamulleri.
Hadi bakalım sevgiler, mutluluklar Özlem'den. Özlem.